Bir Ermeni askerin cenazesini. Askeri törende yüksek rütbeli subaylar da vardı ama ilginç olan Ermeni askerin tabutunun üzerindeki örtü P K K flaması.
Cenaze töreninde Ermeni komutanlar, tabutta Ermeni asker, tabutun üzerinde ise P K K flaması var. Türkiye düşmanlığının nereye vardığını anlatan görüntü iki gün önce Ermenistan'ın Alagöz köyünde kayda geçti. on sekiz Aralık'ta Azerbaycan-Ermenistan cephe hattında yaşanan çatışmada öldürülen on dokuz yaşındaki Ermeni asker Sidar Igor Aloyan köyünde askeri törenle toprağa verildi. Buraya kadar her şey normal. Anormal olan tabutun üzerinde Ermenistan bayrağının da üzerinde duran terör örgütü P K K'nın flaması. Azerbaycan Savunma Bakanlığı son bir hafta içinde cephe hattında yaşanan çatışmalarda on sekiz Ermeni askerin öldürüldüğünü açıklamıştı. Rusya da bunun üzerine Ermenistan'daki askeri üssüne yedi saldırı helikopteri ve kargo helikopterleri göndermişti. Görüntüyü aktaran Ermeni haber kaynakları tabutun üzerindeki P K K flamasından nedense hiç söz etmiyor. Ölen askerin P K K ile ilişkisine dair herhangi bir söz de yok. O flamanın tabutun üzerinde ne aradığı konusunda hiçbir bilgi olmasa da bu görüntü Türkiye'ye zaten bildiği gerçeği bir kez daha anlatıyor.